Merhaba arkadaşlar. Eğlenceli Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle zıplayan kurbağa yapacağız. Karton, makas, keçeli kalem, yapıştırıcı, boncuk gibi malzemeleri kullanacağız. Yapım aşamalarını açalım. İlk önce uzun kartonumuzu kısaltıyoruz. Kartonun bir ucundan üçgen şeklinde katlıyoruz. Fazlalık kısmını kesiyoruz. Kare şekilde oluşturuyoruz. Kartonun diğer ucunu üçgen şeklinde katlıyoruz. Kartonun iki kenarını içe doğru itelim. Üçüncü aşamada üstteki üçgenin köşesini yukarı doğru katlayın. Dördüncü aşamada yandaki iki üçgeni içe doğru katlayın. Beşinci aşamada katladığınız üçgenleri dışa doğru açın. Altıncı aşamada şekli ters çevirin. Büyük üçgenleri aşağı doğru katlayın. Diğer aşamada üçgenleri içeriden dışarı doğru katlayın. Kurbağanın tam ortasında iki tane katlama yapıyoruz. Bu aşama zor olduğu için babamdan yardım aldım. Kurbağamız hazır. Şimdi zıplatalım. Şimdi en güzel aşama boyaması. Her yerine benek yapalım. Yapıştırıcı ile gözlerini yapıştıralım. Şimdi oyun zamanı, kardeşimle beraber zıplatalım. Siz de böyle kurbağalar yapıp arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.